Dostlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Ee, bu videoda size Lamy dolma kalemlerde uç çıkartma işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Göstereceğim yöntem yüzde yüz güvenli ve sağlıklı bir yöntem. Hem elinize mürekkep bulaşmıyor. Kalem ucunda herhangi bir bozulmaya sebep olmuyor. Gösterdiğim yöntem e, Lamy'nin bütün dolma kalemlerinde kullanılıyor. E, iki bin modeli hariç. Çünkü Lamy'nin e, iki bin dolma kalem ucu e, gömülü bir uç ve o yüzden e, bu yöntem onda işlemiyor. Kalemin üst kapağıyla e, grip kısmı çıkıyor e, ve grip kısmını çıkartıp ucu o şekilde çıkartabiliyorsunuz. Dilerseniz bu yönteme geçelim ve e, uç değişiminin en sağlıklı nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. Dostlar, e, elimde şu anda Lamy All Star e, siyah bir kalem var. E, öncelikle kalemimizin kapağını çıkartıyoruz. Kalemimizin ucu e, P V D. L X kalemlerin kullandığı bir e, dolma kalem ucu e, P V D kaplı ve uç kısmı lazer kesim. Çelik ucu oranla e, daha rahat yazdığından ben kalemin orijinal ucunu çıkartıp e, ucuna e, L X'te kullanılan P V D uç taktım. Uç çıkartma işlemine gelmeden e, dilerseniz böyle hani Lamy'nin uçları hakkında kısa kısa bilgiler verelim. Lamy'nin e, uçları şöyle kızaklı bir yöntemle e, kaleme takılıyor. Şöyle netleştirmeye çalışayım. Şöyle yan taraflarında kızak var. Yani gördüğünüz şu nokta ve şu nokta kızak. E, piyasada e, ucu en rahat değiştirilebilen dolma kalem Lamy'dir. Yani bunun üstüne e, kalem tanımıyoruz. Lamy'nin en çok e, satmasının sebeplerinden biri uçlarını çok rahat değiştirebilmesi ve bulunabilmesi. Çünkü diğer dolma kalemlerde ucu e, ya damakla beraber satılıyor. E, damakla beraber satıldığı için de maliyet olarak yüksek oluyor. Ama Lamy'de öyle bir sorununuz yok. E, uç tedariği de kolay. E, ucu e, takıp çıkartmak da kolay. Lamy'nin üç çeşit e, ucu var. Materyal olarak üç çeşit ucu var. Birincisi çelik uçlar. E, bunları birçok modelde görebiliyorsunuz. Yani Studio, All Star, Safari, e, Next, Logo gibi birçok modelde bu uçlardan var. E, bu uçlar sadece çelik uçlar.
Bir de Lamy'nin P V D kaplı uçları var. P V D kaplı uçları da şu anda e, yani Lamy e, yani yaygın olarak L X'in bütün dolma kalem modellerinde kullanıyor. Yani beş rengi var. beş renginde de e, P V D uç kullanıyor. E, ve bir de e, Studio'nun L X e, modelinde kullanıyor. Kalem mat siyah bir kalem. Onu da e, şu anda videonun sol üst tarafında zaten görüyorsunuz. E, bir de altın uçları var. E, altın uçlarında aşağı yukarı bütün premium dolma kalemlerde kullanıyor. E, bu uçların birbirinden ne farkı var? E, şimdi Lamy'nin çelik uçları e, diğer markaların çelik uçlarına göre konforlu ve rahat yazıyor. E, çelik olduğundan çok sağlam ve Lamy e, diğer üreticiler gibi e, iridyum kullanmıyor ya da iridyum kullandığını iddia etmiyor. E, ve iridyum kullananlara oranla da çok rahat yazıyor. Yani e, yani yazım rahatlığı konusunda hani Lamy'nin e, yanına e, yanaşabilecek tek marka varsa e, o marka da Kaweco'dur. Yani gerçekten onun da yazım kalitesi Lamy kadar iyi. E, çelik uçların e, bold, medium, e, extra fine, fine seçenekleri var. Aynı zamanda solaklar için özel L H seçeneği var. Ayrıca çelik uçlar parlak ve e, üstü siyah olarak e, satılabiliyor. Yani özellikle kullandığım kalemin e, gövdesinin kapak ve klipsinin siyah olması hasebiyle e, hani kozmetik açıdan güzel gözüksün diye e, ucu siyah takıyorlardı kaleme. E, altın uçları e, şöyle oluyor. on dört karat sarı ve beyaz altından yapılmış oluyor. Farklı e, versionları var. elli altı, elli yedi, elli sekiz yani Z elli altı, Z elli yedi, Z elli sekiz kodlu olmak üzere. E, kimisinde hava deliği var, kimisinde hava deliği yok. E, bunun yazıma olumsuz bir etkisi yok hava deliği olup olmamasının. P V D uçları da doğru olarak şöyle tarif edeyim size. E, P V D uç da aslında çelik bir uç. Şu anda gördüğünüz uç. Çeliğin üstü P V D kaplı ve şu görünen kısımlar e, lazer kesim. E, bu lazer kesim olmasının e, şey, yazıma bir avantajı yok. Sadece e, estetik olarak güzel görünmesini sağlıyor. Yani siyahın üstünde e, açık bir renk e, olup uçta e, kontrast sağlıyor. O da söylediğim gibi güzel bir görünüm sağlıyor. E, çelik ucun P V D kaplı olmasının e, avantajı var tabii ki. Sade çelik uçlara göre biraz daha rahat yazıyor ve çelik e, kağıda direkt temas etmediği için e, ucun ömrü artıyor. Yani normal çelik ucu beş ya da altı sene kullanıyorsanız bu ucu e, yani işte sekiz on sene e, çok rahat kullanırsınız. E, gelelim bunu çıkartma bahsine. E, internette e, Uç çıkartmayla alakalı birçok video var. E, kimi videolarda kalemi ters şekilde koyup şöyle kapağıyla bastırıp sonra çekip e, uç çıkartma videoları var ama bunun e, ekranın sol üst köşesinde gördüğünüz gibi e, hani kalemin e, kapağına e, zarar verdiğini görüyoruz. E, ikinci yöntem elle çekmek. Elle tutup ucundan ya da kenarından çekmek. Yani bunun da çok uygulanabilir olduğunu görmüyorum ben. Çünkü e, uç şöyle çatallıdır. Yani burası birdir yine. Burası çatallıdır. E, siz bunun ucun e, şöyle çektiğinizde, yani bir tarafını eğip bir tarafını çektiğinizde e, ucun e, bir aşağı bir yukarı olduğunda e, kağıtta tutma yapacaktır, sürtünme yapacaktır. E, ve kağıt liflerini ucuna toplayıp e, hem hem uç kendisini daha fazla bozacaktır, e, hem de yazdığınız kağıda verecektir. Benim göstereceğim yöntemde ise bunların hiçbirini yaşamazsınız. E, eliniz kirlenmez, uçta bozulma olmaz. Bu sebeple e, hem yazım kalitenizde hem de kağıdınızda bir e, aşınma olmaz. Şöyle e, bir tane e, para bandı kopartıyorsunuz ve para bandını ucun direkt çelik kısmına yapıştırıyorsunuz. Ve ucun ve bandın iki kanadını alt taraftan birleştiriyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Şöyle altını iki yerden birleştirdim. Ee, şöyle ucun yan taraflarında sarmasına dikkat ediyorsunuz. Çünkü üst tarafta gördüğünüz gibi mürekkep var. Yani e, ucun markası ve kalınlığı kayboldu. Bant hava deliğine geldiği için mürekkep saldı. Sonra e, ucu yavaşça çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ucun hiçbir şekilde e, eğilmesine, e, uçlarının yamulmasına, aşınmasına e, sebebiyet vermeden e, ucu rahatça çıkarttık. E, ucu ucu hangi sebeplerle çıkartıyoruz? E, tabii ki uç kalınlığı değiştirmek istediğimizde ucu çıkartıyoruz. E, yani bakım yaparken e, eğer bizim sağ üstteki videomuzu izlediyseniz e, uç çıkartmaya gerek kalmıyor. Ama e, ben profesyonelim, ucun nasıl çıkarıldığını biliyorum derseniz e, kalem temizlerken de uç çıkartabilirsiniz. E, aynı zamanda e, işte damak değişimlerinde, yani şu damak dediğim e, yani yabancıların feeder dediği şey şu. E, bunun bozulmalarındaki e, bunun da bozulması zaten e, çok mümkün olmuyor. Yani özellikle kalem ucu üstüne düşmediğinde, bir kaza yaşamadığında bunu bunu sorun yaşamadan yıllarca kullanabilirsiniz. Gelelim ucun takılmasına. E, ucun e, takılması da çıkarılması kadar basit aslında.
Şöyle bandını keseyim. Ucumuzu çıkartalım. Silelim. Lamy'nin e, damağının kızaklı olduğundan bahsetmiştik. Şu bahsettiğimiz kızaklar buralar oluyor arkadaşlar. E, ucu şöyle ucu da göstereyim. Şöyle orada kızağa karşılık gelecek şekilde şöyle kalemin ucuyla gösteriyorum. Şurası ve şu kısım var. Ucu tutuyoruz, kaleme yanaştırıyoruz ve yavaşça iki kenarından hassasça bastırıp kaleme takıyoruz. Şu anda oldu. Hava deliğinden biraz mürekkep çıktı. O mürekkebi alalım. Gördüğünüz üzere Lamy'de uç değişimi bu kadar kolay. Şöyle kalemimizi tekrar test edelim. Yani ucu taktığımız anda yazmaya başladı. Hiç beklemedik. Herhangi bir e, hard start ya da skipping olayı yaşanmadı. Tabi şu anda yazdığım kağıt kalitesinden dolayı e, biraz sert sesler <laughs> gelebiliyor. Ama kalemin yazımıyla alakalı herhangi bir sorunumuz yok. E, yani uç değişimiyle alakalı e, yani temel konu bu. E, ucunuz bozulduğunda e, ucunuzu değiştirmenizi tavsiye ederim. Ya da kaleminiz e, düştüğünde, ucunuz eğildiğinde değiştirmenizi tavsiye ederim. Temizlik için e, uç çıkarıp takmanın e, damak aşınmasına e, yol açtığını e, bazı kalemlerde e, işte görüyoruz. Bazı arkadaşlarımız e, çok sıkı girip çıkan uçların e, ya damak aşınması yaptığını söylüyorlar. Değerli arkadaşlar, videonun sonuna geldik. E, video ile alakalı bir sorunuz e, ya da dolma kaleminizin ucuyla alakalı bir e, sorununuz varsa videonun altına yazabilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz ve faydalı bulduysanız e, videoyu beğenmenizi e, ve kanala abone olmanızı rica ederim. Uçlarla alakalı ayrı bir video çekmeyi elbette planlıyorum. E, yani bu kadar kısa e, değil tabii ki. Bu sadece uç değişimiyle alakalı, hani uçların e, temel yapılarıyla alakalı bir videoydu. Sağlıkla kalın, e, yazıyla kalın. İyi günler dilerim.